Maymuncuk. Azıcık hele bilmiştim ben ki ben maymuncuğu bunun altına atmışım.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu telefonun zaretkası kurtardı. Şimdi zaretkayı taktım.
Bakın.
Şimdi yapıyor. Yapıyor Reşat. Oo.
Arkadaşlar beni to tebrik edin.
Niye?
Çünkü bana abone olsunlar.
Abone olursa olsunlar ya. Olmuşsa olmasınlar.
Olsunlar abone.
Rışka, Rışka. Rışka.
Evet.
O yere at Cinan şimdi.
Açtım.
Açtın. Oo, bayağı ilerledin ha.
Evet.
Bayağı sana çok abone olurlar bence. Oha.
Mas.
İngiliz anahtarı al.
Evet.
Aldın.
Aldım İngiliz anahtar.
Şimdi git zıpla. Şimdi git yine.
Gidiyor.
Oranı aç.
Burada açacağım. Buna bastım. Açtım.
Açtı şimdi git oraya. Git oraya.
Gidiyorum.
Aha, oy. Oy ne yap? Aha çıktı. Şimdi buradan şuraya. Ay ne oldu? Ne oldu?
Aha.
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Orayı nasıl? Allah belanı versin.
Öldük.
Git git hızlı git hızlı. Hızlı git.
Bıyıklı abi. Bıyıklı.
Hello hello neighbor.
Bıyıklı. Bıyıklı.
Hello neighbor gelmez gelmeden hemen gitmeliyiz.
Evet düz diyorsun. Hele ne bu onsuz da gitmiyor ya. Gitmiyor.
Gel, gelmiyor, gelmiyor. Şimdi kırmızı kırmızı anahtarı al.
Şimdi İngiliz. Gitar. Gitar.
Gitarı alma.
Gitarı bunu kıracağım. Kırdım.
Atlan şimdi.
Atlanıyor. Anam.
Ay.
Ah. Kırmızı anahtarı
Oh. Oy, nerede? Nerede? Ha.
aldım.
Eğer bulamazdık, bulamazsak e, e, rabbit atacaktık.
Aman aman aman.
Rabbit aslında yok o, bu oyunda rabbit.
Aa. Çıkarttım.
Məni taxın. Bir ata hesablaş.
<laughs> Otay diyorum.
Ata hesaplaşma. Rus.